Bir toptancı bir çeşit gömlek ve pantolon satmaktadır. Bu toptancıdan alınan 20 gömlek ve 20 pantolon için 1600 TL ödendiğine göre 2 gömlek ve 2 pantolon için kaç TL ödenir demiş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bakın hepsinin fiyatı aynı. Toptancıdan alınmış. 20 gömlek ve 20 pantolon. Toplamda 20, 20 daha 40 tane eşya alınmıştır. Bakın 40 tane eşya almışız. Şimdi bunların hepsi ne olmuş? 1600 TL yapmış. O zaman ben eğer 1600'ü 40'a bölersem her bir eşyanın, yani her bir gömleğin ve her bir pantolonun ne kadar olduğunu bulabilirim. Şimdi 160'ın içinde 40 4 kere var. 4 kere 40 160 eder. Hani bu 4 kere 4 16 ve sonradan 0 ekleyerek de yapabilirsiniz. Çıkardığımız zaman 0 kalır. Bu 0'ı arkadaşlar hem buraya yazarım hem de buraya yazarım. Bu şekilde her bir gömlek ve her bir pantolon 40 liraymış. Şimdi bakın 2 gömlek 2 pantolon. Toplamda 4 tane eşya alıyor muyuz? Evet. 4 tane eşya 40 liradan ne yapar? 4 kere 0 0, 4 kere 4 16. 160 lira yapar. Cevabımız Edirne.